Kerem öğretmen Aysu ve Erdem isimli iki öğrencisine 72'şer santim uzunluğunda iki tel vermiştir. Aysu ve Erdem bu telleri büküp uçlarını birleştirerek aşağıdaki şekilleri oluşturmuştur. Ne diyor bakın, Aysu'nun oluşturduğu özdeş eşkenar üçgenler. Şimdi eşkenar dediği zaman arkadaşlar bütün kenarları birbirine eşit. Bakın bütün kenarları birbirine eşit. Erdem'in oluşturduğu özdeş kareler. Kare dediği için yine biliyorsunuz ki bütün kenarlar şöyle birbirine eşit. Bütün bu kenarlar, şu işaretlediğim kenarların hepsi arkadaşlar birbirine eşit. Buna göre Aysu'nun oluşturduğu üçgenlerin bir kenar uzunluğu ile Erdem'in oluşturduğu karelerin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Bakın arkadaşlar, şimdi ben bu teli şöyle her bir parçası şöyle üçgenin her bir parçasına bölmüş gibi düşüneyim. Hani şurada bir tel parçası, şurada bir tel parçası, şurada bir tel parçası, şurada, şurada, şurada. Her birini bir tel parçası olarak düşünsem üçgenin kenarlarını kaç tane elde etmiş olurum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane üçgen tel, yani bu üçgen kenarı elde etmiş olurum. Dolayısıyla 9 ise 72'yi 9'a bölerim. 9'a bölersem 8. Her bir kenarın 8 olduğunu gördüm. Yani ne demiş o zaman? Üçgenin, yani Aysu'nun çizdiği eşkenar üçgenlerin bir kenarın her biri 8'miş. Şimdi burada da bakıyorum. Bu kare için de telleri şu şekilde her bir kenar için ayırdığımı düşünün. Bir parça, iki parça, üç parça, dört parça. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 parça elde etmişim gibi düşünün. 72'yi 12'ye böleceğim. Bu da 6 çıkar arkadaşlar. Yani her biri 6 santim uzunluğunda. Bakıyorum şöyle, burada 6 var. Cevabım Edirne oluyor arkadaşlar. Denizli.